Haddinizi bileceksiniz. Haddimiz ne? Benim çizdiğim sınır diyor. Benim çizdiğim sınırın içerisinde kalacaksınız diyor. Aynı şeyi işte Özgür Özel'e, ya Özgür Özel Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı. Ya bugün işte tutukladığınız Ümit Özdağ bir Zafer Partisi Genel Başkanı.
Tabii.
Ya bunlar bir siyasi parti liderleri.
Evet.
Arkalarında en az senin kadar milli irade olan, milli iradenin evet temsilini kendi üstlerinde taşıyan kişiler.
Tabii. Saygı duymak zorundasın.
Ya bunlar şimdi bir Özgür Özel dediğiniz zaman işte yirmi milyona yakın bir seçmenden bahsediyorsunuz. Evet, Ümit Özdağ dediğiniz zaman üç milyondan bahsediyorsunuz. Ne bileyim şimdi herhangi bir lider yani e, İYİ Parti dediğinizde işte beş altı ise her neyse hepsi bir seçmende karşılığı olan kişiler ve bu bir yarışın, demokratik bir yarışın parçaları. Yani herkes bu iktidara gelip bir şekilde bu demokratik ortamda serbest, işte ee, dürüst bir seçimle iktidara gelip ülkeyi yönetmeye talip. Bu kadar. Bu kadar. Sen onun önünü engellemeye, ona görevler biçmeye, onu yok etmeye falan yetkili de değilsin. Böyle bir meşru hakkın da yok.
Bu blok da şu anda yüzde altmış beş zaten.
Hatta diyor ki evet o kadar da sıkıştırıyor ki bu görevi. Yani toplumsal muhalefeti partilere kadar indiriyor. Zaten partileri diyor kontrol edeceğim. Onun dışındakilerin siyaset yapma hakkı hiç yok diyor. Mesela TÜSİAD ya kendi konusuyla ilgili, ekonomiyle ilgili beyanda bulunamaz diyor. Bulunamazsınız diyor.
Ne yapacak?
Bulunamazsınız, haddinizi bilin diyor.
TÜSİAD ne yapsın o zaman yani?
Efendim işte S T K'lar, sivil toplum örgütleri konuşamazsınız diyor. Barolar konuşamazsınız.
Sendika.
Sendikalar konuşamazsınız. Yani siz siyaset yapamazsınız kardeşim. Siyaseti kim yapar? Anca diyor kurum parti, parti yapar. Böyle bir demokrasi tanımı yani dünyanın ancak özgür olmayan, işte dediğim gibi otoriter rejimlerinde, seçimli e, otoriter rejimlerde var ancak göstermelik.
Göstermelik.
Demokrasiyi sadece seçim algılayan. Diyor ki ben başkomutanım. Ben başkomutanım.
Ya en, en komiği o bence.
Şimdi anayasanın yüz on yedinci maddesi diyor ki başkomutanlık Türkiye Büyük Millet Meclisi manevi şahsiyetine aittir.
Evet.
Başkomutan Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Niye? Millettir, millet. Milletin kendisidir. Onun için iki bin yıldır bu ordu milletin ordusudur. Onun için Mehmetçik denir. Millete aittir. Onun için evlatlarımızla oluşur orası. Onun temsili kişiye bırakılmamıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilmiştir. Cumhurbaşkanı anayasanın yüz on yediye göre Türkiye Büyük Millet Meclisi Adına, adına başkomutanlığı temsil eder.
Eder. Bravo.
Temsil eder. Niye bu böyle bir kaide konmuş? Niye böyle bir kaide konmuş? Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi bir grup, bir tüzel kişilik, yani kalabalık. Orada bir temsili bir kişi olacak. Bu kişiye de denmiş ki zamanında Cumhurbaşkanı olmalı. Niye Cumhurbaşkanı olmalı?
Hı.
Çünkü temsil görevi verilen Cumhurbaşkanı siyaset üstü kardeşim. Eski sistemdeki Cumhurbaşkanı. Partilerle ilişiği olmayan, devletin birliğini, bütünlüğünü ve o kendi üzerindeki koordinesini temsil eden temsili bir makam, üst makam.
Tabii. Tabii.
Nasıl Cumhurbaşkanına hakaret suçu o Cumhurbaşkanı için düzenlenmişse, çünkü o siyasi bir kişilik değil. Çünkü o propaganda yapmayacak. Onun söylemlerine karşılık verdiğinizde öyle bir ihtiyaç yok yani. O Cumhurbaşkanı hakaret suçuyla korunmuş. Bu başkomutan olan Cumhurbaşkanı da o Cumhurbaşkanı.
Tabii.
Ama iki bin on yedide sen sistemi değiştir. Bir partiliyi, bir partili Cumhurbaşkanını belirle. E, siyasi bir kişiliği, siyasi kimliği olan birini, bir parti yöneticisini, partisi üzerinden yürütmeye giren, dolayısıyla ülkeyi yöneten bir kişiye ordunun, yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başkomutanlığını ver. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni siyasallaştırmaktır bu. Yani bugün AK Partili Cumhurbaşkanı başkomutan, yarın efendim Cumhurbaşkanı C H P'den olursa C H P'li başkomutan, e, başka bir gün M H P'li, İYİ Partili, şunu bunu, böyle bir şey olmaz. Bunun ruhu bu değil. Bu başkomutanlık ruhu o değil. Başkomutanlık Mustafa Kemal Atatürk'ten gelen bir makam. O Cumhurbaşkanı makamı. Sonra efendim diyor ki, ya bu konu beni çok yaraladığı için söylüyorum. Başkomutanım evet, kahraman ordumuza diyor, komuta kademesiyle ilgili kullandığı seviyesiz, sorumsuz, saldırgan ifadeler bunun örneğidir. Yani Özgür Özel'in Kara Kuvvetleri Komutanı'yla Deniz Kuvvetleri Komutanı'na bu atılan teğmenler üzerinden o disiplin soruşturma sürecindeki kararlara müdahil oldukları vesaire gibi bilgiler üzerine onu eleştirmesini, Özgür Özel'in isim vererek Kara Kuvvetleri Komutanı ve Deniz Kuvvetleri Komutanı'nı eleştirmesine diyor ki Partili Cumhurbaşkanı, ordumuza komuta kademesiyle ilgili kullandığı seviyesi sorumsuz saldırgan ifadeler bunun örneğidir.
Evet.
Ben başkomutan olarak sana sesleniyorum. Ayaklarını denk al, denk almazsan denk getirmesini biz biliriz. Böyle bir tehdit de bulunuyor. Ya bakın Özgür Özel'e, Özgür Özel'e üstelik Mustafa Kemal'in askerleri izleyen teğmenlerin ihracı süre, sürecinde işte Tevfik Algan'ın istifa ederek neredeyse ortaya çıkan o süreci deşifre edip bunu eleştirmesini orduya seviyesiz bir saldırı olarak gören başkomutanlık diyelim.
Baştan sona akıl dışı bir konuşma.
Bu ülkenin genelkurmay başkanı, bu ülkenin genelkurmay başkanı P K K teröristi Şemdin Sakık'ın gizli tanık ifadeleriyle terör örgütü yöneticisi ve terör örgütü kurucusu diye tutuklanarak iki yıl hapsedildi.
Ağzını da açmadı o gün.
Başkomutan neredeydi o zaman? Başkomutan neredeydi o zaman? Bu ülkenin kahraman subaylarına, bu ülkenin kahraman subaylarına camilerini, kendi camilerini bombalayacak.
Ali Tatar, Kudüs'ü Okur.
Bu ülkenin kahraman subaylarına camilerini bombalayacak, gemilerini bombalayıp ortadan kaldıracak, vatandaşını öldürecek diye sahte kumpaslar kurarak onlar tutuklanırken o komutanlara, o kahraman subaylara böyle seviyesiz iftiralar atılırken başkomutan neredeydi ya? Neredeydi? Bu ülkenin kozmik odasına girildi, kozmik odasına. Bu ülkenin kozmik odası bir terör örgütüne kapa, kapıları açtırıldı.
Tabii. Yani
Bu ülkenin mahremi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin mahremi, mahremi, yatak odasıdır orası.
büyük bir rezillikti o. Tabii. Tabii.
Oraya teröristler sokulduğunda bu ülkenin başkomutanı neredeydi ya? Hiç mi o zaman önemli değildi o saldırılar? Milli orduya kumpas kuruldu dedi bu ülkenin başbakanı. Milli orduya kumpas kuruldu dedi. Bu ülkenin yöneticisi olduğu A K P'nin medya iletişim başkanı, biz bile bile Kemalist subayları FETÖ'cülere kırdırdık, iktidarımızın önünü açmak dediğinde o kırdırılan subaylar ordumuzun bu şerefli mensupları değil miydi?
Tabii.
Onlar bu seviyesiz, bu adice saldırıya maruz kalmamışlar mıydı? Başkomutan neredeydi o zamanlar?
İşte tam da bu yüzden zaten e, aslında
Ya bakın şu anda eğer başkomutan, eğer şu anda başkomutanlık bu ülkeden eğer birazcık şey duyuyorsa, yani o görevinden kaynaklanan bir sıkıntı varsa, efendim bunlarla değil, yirmi iki ada ve kayalığı işgal eden Yunanistan'la uğraşmalı.
tabii.
O adalarımızla uğraşmalı.
Yani
Üstelik şey ne demiş Özgür Özel? Ben ikisine de, yani Kara Kuvvetleri Komutanı ve Deniz Kuvvetleri Komutanı'na, siz işte burada bu süreci doğru yürütmediniz, baskı yaptınız vesaire.
dava da açıldı Sayın Özel'e.
Silah arkadaşlarınız sizi hayır duasıyla değil, bedduayla anacaklar.
Evet.
Hakkını, hakkını helal etmiyorum dedi.
Bu kadar demiş.
Bu kadar dedi.
Peki bunu, bunu Özgür Özel bir kere daha söyledi.
Hulusi Akar'a söyledi.
Hulusi Akar'a söyledi. Aynı bu demin anlattığım dava süreçlerindeki tavrından dolayı. Hulusi Akar da dava açtı.
Ne oldu?
Sayın Özgür Özel kazandı.
Evet.
Tabii.
Dava reddedildi. Bu beyanların, bu beyanların bir eleştiri olduğu, o makamlarda bulunan kişilerin o eylemlerinden kaynaklanan bu tür eleştirilere katlanmak zorunda oldukları teslim edildi.
Hı hı. Evet. Şimdi
E doğruluk da payı vardı yani. Onu da görmüştür mahkeme bu söylediklerini.
Evet.
Şimdi e, tabii sürenin sonuna gelmeden hemen soralım. E, Ekrem İmamoğlu e, artık e, beyan etti e, adaylığını. Ne düşünüyorsunuz süreçle ilgili? Ara ara e, Mansur Yavaş'la ilgili de hani nasıl söylenir? Birbirlerine düşürülmeye çalışılıyorlar. Bu tarzda da bazı haberler yapılıyor, söylemler oluyor. Ne düşünüyorsunuz? Nasıl gidecek? Çok coşkuyla başladı Ekrem İmamoğlu. Ona destek çok fazla. Görünen o ki e, iktidarın da en büyük korkulu rüyalarından biri İmamoğlu ismi. Ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
Şimdi yirmi üç yıldır bu koltukta oturan bir Cumhurbaşkanı ve iktidar var. Ve demokrasinin tüm yollarını tıkayarak ben bu koltuğu bırakmak istemiyorum diyor.
Evet.
Biz de diyoruz ki demokratik yollardan gideceksin, gitmelisin. Zamanın, süren hem vicdanen hem anayasaya göre doldu.
Pek tanımıyor anayasayı ama.
Aday olamıyorsun, git.